Bu şehirde kimsenin sesi duyulmadan kalmasın diye 153 gece gündüz demeden her çağrıyı dikkatle dinliyor. Çünkü her aramanın ardında gerçek bir ihtiyaç, gerçek bir hikaye var. Bu umutlara karşılık verebilmek için sosyologlarımız kapılar çalıyor, evlere misafir oluyor. Bir ailenin yaşamını, ihtiyaçlarını ve beklentilerini yerinde görerek titizlikle raporluyor. Her tespit bir desteğin ilk adımı. Beyaz Kalpler'de yolunu arayan gençler yeniden umutla buluşuyor. Müzik odalarında ezgiler çoğalıyor, mutfak atölyelerinde hayaller pişiyor ve her genç güçlü bir geleceğe hazırlanıyor. Barınma ve konaklama merkezi ise kapısı çalındığında "Hoş geldin" diyen sıcak bir yuva. Burada ihtiyaç sahipleri güvenli bir çatı altında ağırlanıyor, temizlik ürünlerinden günlük yemeğe kadar her detay özenle hazırlanıyor. Bazense bu destek evde bakıma ihtiyaç duyan birinin hayatını biraz olsun kolaylaştırıyor. Hasta yatakları adreslere ulaştırılıyor, kurulum yapılıyor. Bir eve konfor, bir insana nefes oluyor. Üniversiteli gençler için ise küçük ama kıymetli bir omuz var. Çamaşırhane hizmetleriyle yük hafifliyor, çamaşırlar yıkanıp kurulanıyor. Ütü hizmetlerindense ücretsiz yararlanılıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, bir şehrin gerçek gücünün insana dokunan hizmetlerden geldiğine inanıyor ve bu şehirde kimseyi yalnız bırakmıyor.